Kaç kase kırılmış hamur gönlümde. Bir türlü kurabiye alamadım.
Kardeş bak atlama gel buraya, saçma sapan düşünüyorsun ha.
Sen anlamazsın birader. Sen Şiren çocuğun arkadaş değilsin çünkü.
Ay biri polisi arasın.
Kimse yaklaşmasın lan. Vallahi yakarım tüpü burada, havai fişek gösterisi görürsünüz. Hem ulu ortalıkta bırakıyorsun hem de bana fıttırıyorsun. Allah seni bir çarpar, yıllardır maskeyle dolaşmak zorunda kalırsın. Ey mübarek insan. Yemin Kur'an, peygamber, melekler hepsinden çarpsın ki sana 5 tane kurabiye hamuru almazsam tüm ekmek çeşitleri